Yoo. Bak. Bana üç doğru dolusu. Almış ha.
Olsaydı ince biliyor musun?
Araziden geçerken orman şefine söyledim. Jandarmaya bildirdim. Onlar da size haber vereceğini söylediler. Siz de bugün geldiniz. Şimdi de teslim etmek zorundayım. Şimdi de teslim ediyorum abi.
Şaban Bey'e e, duyarlılığından dolayı çok teşekkür ederiz. Kendisi e, hayvanı köpeğin elinden kurtarmış. E, on beş gündür, on beş gündür değil mi?
on beş gün oldu tam.
on beş gündür de bakmış. E, artık bunu biz teslim alıyoruz. Biz gerekli bakımını yapacağız. Tedavisini falan yapacağız. Bir süre baktıktan sonra tekrar doğal yaşama e, salacağız. Şaban Bey, çok teşekkür ederiz duyarlı davranışınızdan dolayı.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim. Abi ben koy sırıtmacıyım. Hayvanlara otlatırken şu tepenin arkasında, Alaca tepesinin arkasında bunu köpeğin ağzından aldım ben.
Alaca Tepesi.
Baktım kaçacak durumu da yoktu. Evime getirdim. on beş gündür de bakımında bakıyorum ya.